Yapı işlerinin üçüncü bölümünde özellikle geçici kenar koruma sistemlerine bakacağız. Düşey bileşenli iş iskelelere de bakabileceğiz. Şimdi hemen geçelim. Yap, e, geçici kenar koruma sistemleri nasıl bir şey? Bakın şimdi. E, bunlar arkadaşlar özellikle şöyle seçelim. Hı. Bunlar öncelikle şöyle bakanlığımızın uygulama rehberlerinden aldım. E, dolayısıyla şöyle olabilir bir nolu şekilde, iki nolu şekilde şöyle zapt edilerek olabilir. Bakın zemine sabitlenen tipte sistemler vardır. Üç nolu şekilde de olabilir. Denge ağırlık sistemi olabilir. Şuraya bir denge konularak. Dört nolu sistem de olabilir. Yani kiriş üst flanş kelepçe sistem de olabilir. Sonra beş nolu sistem de olabilir burada. Mesela kolon kelepçe sistemi olabilir döşemelere. Altı nolu sistem de olabilir. Yani kiriş, kat, flanş, kelepçe sistemi. Yedi nolu sistem de olabilir. Şöyle eğimli, kolon kelepçe sistemli eğimli çatılar için. sekiz nolu şekilde de olabilir. Çit bariyer sistemleri ve dokuz nolu ve on nolu şekilde de olabilir. Bakın yani geçici yapıların üstüne kenar koruma, bu da geçici yapılar gibi düşünülebilir. Şuraya geçici bir yapı kurduğumuzda. Ha, şimdi diyor ki bizim yönetmeliğimiz bunlar yapı işlerine T S E N on üç bin üç yüz yetmiş dört standardında olacak, uygunluk belgesi olacak. Geçici kenar koruma sistemleri kullanılması gerekiyor bu sınıfta ama uygun, işe uygun sınıfı olacak ve tipte olacak. Çünkü çok farklı tipleri olduğunu söylüyoruz. Geçici kenar koruma sistemlerinin de üretici firmanın standartlarına uygunluk belgesi muhakkak yapı alanında e, bulunacak e, ve bunu özellikle kontrolleri yapılacak ve geçici kenar koruma sistemleri standartlara uygunluk belgesini belirten sistemdeki sınıf ve tipine uygun olmayan yerlerde de kullanılmıyor. Hatta bu geçici kenar koruma sistemlerinin uygunluk belgesi üretici onaylı surette yine üretici tarafından sağlanan kullanım ve bakım talimatlarını içeren el kitabı da muhakkak yapı alanında bulundurulması gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim bizim bakanlığımızdan ben e, baktım. Bakın böyle olabilir. Hani balkonlara geçici kenar şöyle olabilir. Düşmeyi önleyici sistemler. Geçici kenar böyle olabilir. E, bu böyleyken önlem alınmış. Geçici kenar koruma sistemleri yapılmış. Böyleyken asansör boşlukları böyle yapılmış. Böyle olmaması lazım. Kapatılması gerekiyor. Böyle de olmaması lazım. Bakın.
Ee, aynı zamanda iskelelerde çalışmalar varsa geçici kenar koruma sistemleri böyle yapılabilir kalıp çalışmaları sırasında. Şimdi geçici kenar koruma sistemleri sınavlarda soruyor. Ee, yüksekten düşme riskinin bulunduğu yerlere konulması gerekiyor. Ne tür yerlermiş bir bakalım. Kat döşeme kenarlarının çevresini az önce resimlerde gösterdim. Asansör, merdiven, baca, şaft, aydınlatma boşlukları gibi döşemelerde süreksizlik meydana getiren boşlukların çevresinde yapılabilir. Yapı elemanları arasında süreksizlik meydana getiren pencere ve benzeri boşluklara konulabilir. Kat merdiveni kenarlarına konulabilir. Çatı kenarlarında, özellikle çatılarda bulunan kırılgan yüzeylerin çevresine konulabilir. Kalıp çalışmalarında mesela perde, kolon, tabliye imalatı sırasında onun çevresine konulabilir. Hatta seviye farkı bulunan yine uygulanabilir diğer çalışma alanlarında kullanılması sağlanır. Ve de geçici kenar koruma sistemleri için şu özelliği söyleyebiliriz. Açıklık bulunmaması sağlanıyor. Yan yana geliyorlarsa az önce söyledik. Boşluk varsa on iki santimetreyi geçmeyecek. Yani işte ister yatay olsun ister düşey bileşenliği yan yana getirildi. on iki santimi geçmeyecek boşluk olması gerekiyor. Peki bu geçici kenar koruma sistemlerinin kontrolleri neye göre yapılacak? İşte kurulumdan sonra muhakkak bakılacak. Haftada en az bir kere düzenli aralıklarla bakılacak. Üzerinde bir değişiklik yapıldığında yine sismik sarsıntı, kuvvetli rüzgar gibi olumsuz hava koşulları olduğunda kontrol edilmesi gerekiyor. Şimdi bunların bağlantı sabitleme koşulları da T S E N on üç bin üç yüz yetmiş dört standardında olması gerekiyor. Şimdi gelelim sınıf A geçici kenar koruma sisteminin koruma sistemlerinde ne, e, söyleniyor? Çalışma yüzeyi açısının on dereceden az olduğu alanlarda kullanılıyor sınıf A. Şimdi tabii çalışma yüzeyi açısından kastedilen nedir? Ona bir bakalım şurada şimdi. Şimdi bir çatı var diyelim. Burada da yatay zemin. Tamam. İşte bu yüzey açısını söylüyor arkadaşlar alfa olarak. Ve buraya da öyle konulacak ki bakın bu açıya göre bu konumlandırılacak. Tamam. Yani bir nolu geçici kenar koruma sistemi böyle konuluyorsa bu açıya göre konumlandırılacak. Oldu mu? Şimdi gelelim bu açıya göre konumlandırma olayı nasıl oluyor? Bir kere daha söyleyeyim. Sınıf A ise nerede kullanılıyor? Sınavlarda soruluyor. Yüzey açısının on dereceden az olduğu alanlar. Tamam. Sınıf B ise artık daha da yüzey açısı büyüyor. Böyle düşünelim.
Herhangi bir düşme yüksekliği kısıtlaması olmaksızın çalışma yüzey açısının otuz dereceden az olduğu alanlarda kullanılıyor. Şimdi neydi? Bu sınıf A, şurası on derece olanlarda sınıf A'ydı. Sınıf B ise şurası çalışma yüzeyi yüksekliği, bakın kısıtlaması yoksa burası otuz dereceden az olduğu alanlarda ama düşme yüksekliği iki metreden az ise çalışma yüzeyi açısının altmış dereceden az olduğu alanlarda da kullanılıyor. Bakın yani burası altmış derecede olabiliyor ama iki metreden e, az düşme yüksekliği varsa, yani e, iki metreden yukarıya konulmuşsa bu e, geçici kenar koruma sistemi. Şimdi geldik sınıf C'ye. Sınıf C'de biraz daha farklı. Şimdi herhangi bir düşme yüksekliği kısıtlaması olmaksızın özellikle çalışma yüzey açısı otuz ile kırk beş derece arasındaki alanlarda kullanılıyor sınıf C. Bakın otuz ile kırk beş derece olabiliyor. Ama düşme yüksekliği beş metreden azsa, bakın artık iki metreydi az önce sınıf B'de iki metreydi. Sınıf C'de ise beş metreden az ise o zaman da kırk beş ile altmış derece arasında olacak. Yani düşme yüksekliği beş metreden az ise, yani iki metreden fazla beş metreden az ise dolayısıyla kırk beş ile altmış derece olabilir deniyor. Yani bu alanlarda konulabiliyor. Şöyle geçici kenar koruma sistemleri buraya da mesela böyle konulabiliyor. Peki geçici kenar koruma sistemleri ne zaman kullanılmaz? Hemen söyleyelim. Bakın ne zaman kullanılmaz? Çalışma yüzey açısı altmış dereceden fazla olan alanlarda kullanılmaz. Yani öyle bir zemin düşünün, öyle bir çatı düşünün ki burası altmış dereceden büyükse, bakın altmış dereceden büyükse kişi burada nasıl duracak da şöyle yapalım. Kişi nasıl burada duracak da buraya bir geçici kenar koruma sistemi koyacaksınız. Yani çare olmayabilir, değil mi? Ve aynı zamanda da düşme yüksekliği beş metreden fazla ise, bakın burada beş metreden azdı, o zaman ve çalışma yüzeyi de kırk beş dereceden fazla olduğu alanlarda da kullanılmıyor. Bakın düşme yüksekliği yüksekse kırk beş dereceden de yüksekse kullanılmıyor. Yani bu e, çare olmaz. Geçici kenar koruma sistemi. Şimdi aynı zamanda sınıf A ve sınıf B geçici kenar koruma sistemlerinin çalışma yüzeyine dik doğrultudan dışarıya ve içeriye doğru on beş dereceden fazla sapma sapmayacak şekilde konumlandırılması sağlar. Nasıl onu da görelim. Bakın şimdi Şurası çalışma yüzeyi. Siz burada e, öyle bir konumlandıracaksınız ki şöyle, bakın A ile B, A böyle olabilir, B böyle olabilir, arasında konumlanacak. Yani şu on beş dereceden fazla sapmayacak şekilde içeri ve dışarıya doğru konumlandırılır. Normalde nedir? doksan derecede değil mi? Şöyle ya da şöyle konumlandırılması gerekiyor. Şimdi gelelim ee, özellikle bakın burada sınıf C geçici kenar koruma sistemleri ki daha fazla tehlikelerden koruyordu, hatırlayın. Bakın daha tehlikeli yerlerde diyebiliriz açı olarak. Ee, burada görüldüğü gibi A C dikey çizgisiyle yüzeye dik olan B D, B C dikey çizgisi, bakın A C bu, B C de bu arasında olacak şekilde konumlandırılır. O da bu. Tamam. Şimdi gelelim inanılmaz şekilde e, baktığımızda e, bu şekilde yazımlar söz konusu. Yani kopyalayıp yapıştırılmış bir yönetmelik görüyoruz bu kısımlarda. Bunları söylemiştik. Bakın e, özellikle geçici kenar koruma sistemlerinde yine yüzeye dik mesafenin en az bir metre olması sağlanıyor. Hani e, normalde e, yataysa da bakın şöyle bu yataysa da bu geçici kenar koruma sisteminin zaten yüksekliği neydi? yüz santimetre olacaktı. Bakın topuk levhası on beş santimetre, ara korkuluk ve topuk levhası arası kırk yedi santimetre idi. Değil mi? kırk yedi santimetre idi. Dolayısıyla bunları söylüyor. E, ara korkulukla ana korkuluk arası da yine kırk yedi santimetre olması gerekiyor idi. Şimdi burada da bakın e, topuk levhası on beş, ara korkuluk topuk levhası arası kırk yedi, ara korkuluk ana korkuluk arası kırk yedi. Yönetmeliğimizin orijinal ben print screen yaparak e, buraya Paint'te aktardım. Burası da e, toplam yüz santimetre ama dediğimiz gibi düşey bileşenler varsa yine topuk levhası on beş santimetre olacak şekilde şu ara yirmi beş santimetreden fazla olmaz. Ve de kesintili devam ediyorsa, kesinti olacaksa e, topuk levhası süreklilik arz etmesi gerekiyor. Burada bir topuk levhasında bir süreksizlik olmadan bu aranın nedir? on iki santimetreden fazla olmaması gerekiyor. Tamam. Bu boşluk. Evet. Bunları görüyoruz. Geçici kenar koruma sistemlerinde de bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle burada e, ara korkuluk yerine düşey elemanlar kullanıldığında bakın yirmi beş santimetreden fazla olmayacak bu düşey elemanlar arası uzaklıklar. Bunu da söylüyoruz. Şimdi gelelim Bunları e, bakın tekrar yirmi beş santimetre olduğu söyleniyor ve ahşap malzemelerinde C on altı dayanım sınıfında olması gerektiğini söylüyoruz. Kurulum ve sökümleri muhakkak e, üretici talimatları ve teknik detaylar dikkate alınarak yapılması gerekiyor bunların da. Özellikle e, bakın dikmeler, kelepçeleme, vidalama ve benzeri güvenlik yöntemleriyle sağlam çalışma çevresinde uygun aparatlar kullanılarak sabitlenmesi gerekiyor. Hasar görmüş bileşenler kullanılamaz geçici kenar koruma sistemlerinde. Şimdi geldik sütunlu çalışmalar, çalışma platformlarında acaba asgari gereklilikler ne? Bunu lütfen iskelelerle karıştırmayın. Neymiş sütunlu çalışmalar? Şu arkadaşlar, bakın. Tek bir direk üzerinde de yukarıya aşağıya inebilen sistemler bunlar. En son on beş gün önce buradaki bir iskele devrildi değil mi? İki kişi hayatını kaybetti. Şimdi ikili kolon üzerinde de e, düşey bileşenli olan sistemler bunlar mesela. Ha, bunların e, detaylarını normal sabit iskelelerle karıştırmayalım. Oldu mu? Yani bize eğer sütunlu çalışma platformları ile ilgili soruluyorsa bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Neymiş? Yapı işlerinde T S E N bin dört yüz doksan beşe A iki standardı uygunluk belgesi olacak. E, işe uygun özellikle sütunlu çalışma platformu seçilecek. Bu platformun standardına uygunluk belgesi kesinlikle üretici onaylı sureti ve üretici tarafından sağlanan talimat el kitabı da o yapı alanında bulunması gerekiyor. Yani müfettişler geldiğinde o evrağı sizde görmeleri gerekiyor. Tabii bu ekipmanın özel konfigürasyonları da dikkate alınarak, dikkat edin sınavlarda soruluyor. Çalışan sayısına dikkat edilecek, malzeme ağırlıklarına ve dağılımlarına ve aynı zamanda yük kapasitesini gösteren yük diyagramının da çalışma platformu üzerinde yer alması ve açıkça görülebilir olması da sağlanması gerekiyor. İşte bunlar düşey bileşenli, bakın düşey, daha doğrusu sütunlu çalışma platformu olarak söylüyoruz. Düşey olarak hareket ediyor. Şimdi gelelim bunların e, nelerine gözle muayene edeceğiz. Bunlar da sınavlarda soruluyor. Bir kere temizlik ve genel hasar durumuna bakacağız. Kumandaların ve güvenlik donanımlarının işlevselliğine bakacağız. Çalışma platformu kapısı varsa, bakın burada kapıları var. Görüldüğü gibi şöyle kapıları var. E, kapısı varsa korkulukları, topuk levhaları ve platform zeminine bakılacak. Şimdi bu, bir de bu gözle bakalım. Korkulukları var. Görüldüğü gibi bakın. Burada da, burada da.
Giriş çıkış için kapıları var gibi. Ama arka tarafında bir şey yok. Bakın binaya yakın tarafında bir şey yok. Şimdi bu da önemli. Yani binaya yakın tarafında bir korkuluğu yok bunların. Onu da dikkatinizi çekiyorum. Şimdi gelelim platformun acil durumlarda indirilebilmesine imkan sağlayacak araçlar olması lazım. Hareket sınırlama anahtarları, mesela uç durdurma ve son sınırlama anahtarı gibi bunlara bakılacak. Sabit koruyuculara bakılacak, kılavuz makaralara bakılacak. Hatta kramiyer ve pinyon sistemlerinin ya da hidrolik tahrik sistemlerinin durumuna bakılacak. Nasıl pinyon, kramer ve pinyon sistemleri? Şu, pinyon dişli ve kramer sistemler. Bunlar yatay hareketi düşey harekete dönüştüren sistemler. Mesela arabaların direksiyonlarında da değil mi? E, düşey hareketi yataya dönüştürüyor gibi. E, bu tür sistemler. Elektrik kablolarına bakılacak, sütun ile yapı arasında bağlantılara bakılacak, bilgi levhalarına bakılacak, destek ayakları ve zemindeki ahşap ve benzeri destek malzemelerine bakılacak ve aynı zamanda üretici talimat el kitabında belirtilen diğer hususlara da bakılması gerekiyor. Ha, şimdi gelelim sütunlu çalışma platformunun seçim ve kurulumu planlanması sırasında da nelere dikkat edeceğiz? Bir kere gerekli çalışma platformunun uzunluğuna bakacağız. Uzatmalar da dahil platform konfigürasyonuna bakacağız. Bakın en son kazada mesela şu platform çok uzunmuş. Oradan bir buradan kırılma ve bu tarafı yere sarkmış. Tamamen düşmemiş ama üzerindekiler düşmüş, öyle diyelim. Ee, sütun konumlarına bakılacak. Platformun ulaşabileceği azami yüksekliğe bakılacak. Bu platform şimdi kaç metre yukarıya çıkacak değil mi? Buna da bakılacak. Ondan sonra e, çalışma platformunun yük kapasitesi ve yükleme yöntemine bakılacak. Çalışanların ve malzemelerin giriş ve çıkışlarına bakılacak. Zemin, destek taban koşullarına bakılacak. Seviye ve yük taşıma kapasitesi yani. Sütunlu çalışma platformunda yer değiştirmesi esnasında çevresindeki alana uygunluğuna bakacak. Mesela yukarı doğru çıkıyor diyelim. E burada e, bu yatay platforma çarpabilecek çıkıntılar olabilir binanın. Ve farkındaysanız burada da bir dezavantaj var. Şimdi böyle bir çıkıntı var. Buraya yakın. Bakın şuraya, şu yüzeye yakın ama burada bir derinlik var. Bu yüzeye pek yakın değil. Arada bir boşluk var gibi. Yani buralarda sorunlu. Şimdi onlara da geleceğiz. Aynı zamanda yapı üzerindeki ankraj bağlantı noktalarının da dayanımına ve konumlarına ve kurulum söküm sırasındaki bu noktalara güvenli erişimlere bakılacak. Platform çevresinde elektrik iletkenleri var mı? Çıplak geçen. Ee, çalışma platformu güzergahına açılan kapı ve pencereler var mı? Bir bakalım mı?
Var. Bakın pencere var. Bu boşluklardan düşebilir. Oraya da düşebilir. Evet. Aynı zamanda sütunlu çalışma platformunun acil çıkış yollarına etkisine bakılacak. Sıkışma ve çarpma riski oluşturan balkonlar varsa yapı elemanları ile cisimler ve yapıdaki açıklıklara bakılacak. Hatta risk değerlendirme sonucunda da gereken hallerde sütunlu çalışma platformu zemin seviyesinde korkuluk veya örgü bariyerlerle çevrilecek alana bakılacak. Güç kaynaklarına bakılacak, bağlantı tertibatlarının topraklanması ve güç kapasitesine bakılacak ki çünkü bunlar metal bileşenler, topraklama iyi yapılmamışsa elektrikli sistemler orada elektrik kaçak akım olabilir. Şimdi geldik, iskelelerle karıştırmayın dedim. Sütunlu çalışmalarda dikkat edin, en az yüz on santimetre yükseklik olacak. Ee, ana korkuluk. Yani normal iskelede yüz santimde. Bunu unutmayın. Ve de ana korkuluk arasında topuk levhası ve ana korkuluk arasında da elli santimetreden fazla açıklık kalmayacak şekilde olacak. Biz ne diyorduk? Ee, ara korkulukla ana korkuluk arası kırk yedi idi. Bu e, ana korkuluk, topuk levhası. Burada da elli santim diyor. Bakın normalde sabit iskelelerde kırk yedi idi. Oysa burada elli santim olacak. Hangileri? Şunlar. Bakın sabit iskelelerde bunlar kırk yedi idi. Ama burada elli santim olabilir diyor. Tamam. Yani bunlarda. Şimdi gelelim. Özellikle on beş santimetre yüksekliğinde de topuk levhası muhakkak olması gerekiyor. Ve de bunlar, bu bileşenler platforma güvenli bir şekilde sabitlenir. Halat ve zincirler korkuluk olarak da kullanılmaz diyoruz. Bu da önemli. Yani biz buraya halat ve zincir takarak yan korkulukları korkuluk olarak kullanmamız mümkün değil. Şimdi gelelim bunların bazı sayısal değerleri ne? İşte bakın, yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık yirmi beş santimetre veya daha az ise on beş santimetre yüksekliğinde topuk levhası bulunması sağlar. Tamam. Aynı zamanda yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık. Şimdi yapı burada, bakın yapı burada, platform da burada. Tamam. Böyle yukarı aşağı çıkabilen platform da burada. Ön kesitten bakıyorum. İşte yapı yüzeyiyle şu arayı kastediyor. Burası yirmi beş santimetreden az ise, yirmi beş santimetreden az ise on beş santimetre yüksekliğinde topuk levhası. Ama yirmi beş ile kırk santim arasındaysa o zaman da yetmiş santimetre yüksekliğinde korkuluk ve on beş santimetre yüksekliğinde topuk levhası sağlanır deniyor. Bunlar da sınavlarda sorulabilir. Peki yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık kırk santimetreden fazlaysa, yani şurası kırk santimetreden fazlaysa o zaman ne olacak? Yani yirmi altıncı maddedeki unsura bakacağız. Bakın yirmi altıncı maddedeki unsura bakacağız. Yani yüz on santimetre yüksekliğinde e, korkuluk olacak. Ara korkuluk, topuk levhası ve ana korkuluk arasında da elli santimetre olacak diyoruz. Şimdi geldik ana platformu veya platform uzatmalarının sütuna bitişik kenarlarının yine sütuna el kol sıkışmalarını engellenmesi amacıyla en az iki metre yüksekliğinde uygun bir koruyucu kafeste kullanılması gerekiyor. Yine çalışanların yaralanması veya herhangi bir maddenin tahrik sistemine hasar vermesi sabit koruyucuları ile engellenecek. Ha, şimdi önemli bir unsur var. Şimdi bunların frenleme tertibatları da var arkadaşlar. Yani bunlar ana veya kumanda devrelerinin güç kaynağı kesilmesi durumunda. Diyelim elektrik kesildi. Hemen inecek mi aşağıya? Hayır. Otomatik olarak devreye giren fren sistemi olacak. Hatta iki veya daha fazla sütun kullanılmışsa, az önce gösterdiğimiz iki sütunluydu. Her bir sütun için ayrı fren tertibatı bulunacak. Bu da önemli. Peki. Şimdi geldik sütunlu çalışma platformlarında herhangi bir arıza durumunda da mesela platformun düşmesini engelleyen veya önleyen sıfır nokta beş metre bölü saniyelik hız aşılmadan önce devreye girerek platformu otomatik olarak durduran güvenlik freni bulunması gerekiyor. Bu da sınavlarda sorulabilir. Yani diyelim platform, e, siz kumanda ediyorsunuz. sıfır nokta beş metre bölü saniyelik hızdan daha fazla hızlandığında aşağı doğru veya yukarı doğru önemli değil. Muhakkak güvenlik freniyle e, bunun durdurulması gerekiyor. Bakın bu da sınavlarda soruluyor. Şimdi geldik, artık sütunlu çalışmalarımız bitti. Şimdi kaldırma ve iletme ekipmanlarına bakıyoruz ama nerede? Yapı işlerinde değil mi? Şimdi tablo ikide verilmiştir diyoruz. Yani biraz sonra bakın tablo ikide e, ben iş ekipmanlarının unsurlarını vermiştim tablo ikide. Periyodik kontrolleri, işi kaldırma ve iletme ekipmanlarını arkadaşlar hep yılda bir de onu söyleyelim. O tabloya bakarsınız siz. Burada bir kere daha vermek istemedim. Çünkü hem e, periyodik kontrole tabi iş ekipmanlarını da vermiştim hem de e, iş ekipmanlarının başka bir dersinde anlatmıştım. Şimdi A Z M yılda bir kere olmak üzere işletme kapasitesine bakılır kaldırma araçlarına ve iş ekipmanları için işletme kapasitesi değeriyle işletme kapasitesinin belirlenmemiş iş ekipmanlarında ise kaldırma kapasite değerlerine bakılarak her bir periyodik kontrolde yük testi gerçekleştirilmesi gerekiyor. A Z M üç yılda bir kere veya her önemli bakım ve onarım faaliyetlerinden sonra kaldırma kapasitesi değeri özellikle belirtilen katsayılar göz önünde bulunularak yük testini gerçekleştirilmesi gerekiyor. Şimdi biz biliyoruz ki e, kaldırma iletme ekipmanları ve kaldırma aksesuarları için bir nokta beş, diğer kaldırma iletme ekipmanları ve kaldırma aksesuarları için ise bir nokta yirmi beş e, test katsayısı olması gerekiyor. Bu dinamikte de bir nokta bir test katsayısı olması gerekiyor. Evet, aynı zamanda karşı ağırlıklı denge prensibiyle çalışan ekipmanlar varsa, bakın e, bu durumda mesela kabin, platforma benzeri e, unsurlarda da kişilerin kaldırılması için tasarlanan iş ekipmanlarında da muhakkak işletme kapasitesi belirlenemiyor. Ve de unutmayalım, bunların kontrollerini kimler yapıyor? Kaldırma ve iletme ekipmanlarını iskeleler hariç olmak üzere periyodik kontrollerini yetkili olan bir makine mühendisleri yapabilir. İki, mekatronik mühendisleri yapabilir. Üç, makine veya metal eğitimi bölümü mezun teknik öğretmenler yapabilir. Dört, ya da makine teknikeri. Dört veya yüksek teknikeri yapabilir. Ama iskelelerin periyodik kontrollerini ise yetkili olan bir inşaat mühendisleri yapabilir. Makine mühendisleri yapabilir. İki, inşaat, yapı, makine veya metal eğitimi bölümü mezun teknik öğretmenler yapabilir. Üç, veya inşaat teknikerleri veya yüksek teknikerleri yapabiliyor. Ama gemi inşası söz konusu olduğunda ki yapı işlerine gemi inşası da giriyor arkadaşlar, onu unutmayın. O zaman gemi bakım ve onarım işlerinde gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisleri yapabilir ve gemi teknikerleri tarafından bunların kontrolleri yapılabilir diyoruz. Yine <clears throat> kaldırma ve iletme ekipmanlarının periyodik kontrollerinde gerek muayene gerek testlere de ek olarak tahribatsız muayene yöntemleri de uygulanabilir. Ve bu özellikle buna ait raporlar periyodik kontrol raporunun ekinde saklanması gerekir. Aynı zamanda da Asansör yönetmeliği kapsamındaki yer alan asansörlerin de periyodik kontrollerini yine bu yönetmelik kapsamında bulunanlar yapabilir, hususlar dikkat edilerek. Aynı zamanda üretici etiketinde belirtilen kaldırma kapasitesinin altında kullanacak kaldırma araçlarında da işletme kapasitesi görünecek şekilde işaretlenmesi gerekiyor diyoruz. Ve de şunu da söyleyelim. İşletme kapasitesinin üzerinde bir ağırlığın kaldırılması söz konusu olduğu durumlarda kaldırma aracı, kaldırılacak yükün miktarı esas alınarak yukarıda belirtilen kriterler çerçevesinde teste tabi tutulmadan da e, kullanılmaması gerekiyor. Şimdi son olarak şunu da söyleyelim. Asansör yönetmeliğimizde biliyorsunuz yeşil renk kusursuz olduğunu, mavi renk hafif kusurlu olduğunu, sarı renk kusurlu olduğunu, kırmızı ise güvensiz olduğu anlamına geliyor. Böylelikle üçüncü bölümümüzde bitirmiş olduk. Son bölümümüzde, dördüncü bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.